Selamünaleyküm hocam. Hocam biz Batman'dan buraya İngilizce öğrenmeye geldik.
Aleykümselam.
Gönül Köprüsü projesi kapsamında, valiliğimizin düzenlediği proje kapsamında hocam.
Evet. Evet.
Batman'dan size kucaklar dolusu selamlar getirdik. Bir de bir sorum olacaktı hocam.
Buyurun. Aleykümselam.
Hocam şimdi kimler oruç tutmayabilir ve oruç tutmamanın kefaretleri nelerdir? Onu sormak istiyordum hocam.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun hocam, teşekkürler.
Oruç, teşekkür ederim. Kimler oruç tutmayabilir? Bir defa erginlik yaşından, yani buluğ çağından aşağıda olanlar, yani işte 15'ten küçük olanlar erginlik yaşa bölgeye göre 1-2 sene fark edebiliyor, çocuğa göre fark edebiliyor. Yani rüyalanmamış, ergenliğe ermemiş olan çocuklar oruç tutmak zorunda değiller bir. İki, çok ihtiyar olan artık yani kendinden değildir olan ihtiyarlar oruç tutmak zorunda değildir. Hastalığı devamlı olan ve doktorun tutamazsın, tutmaman gerekir dediği kişiler oruç tutmak zorunda değiller, tutmamaları gerekiyor. Yolcu olanlar oruç tutmak zorunda değiller ama yolculuktan sonra kaza etmek zorundalar ama diğerleri kaza etmek zorunda değiller diye ifade ediyorum ve